Ay yok Gözdeciğim yok, gelmene gerek yok. Hakikaten yok. Ben hallediyorum vallahi, yavaş yavaş hallediyorum. Bana bak, kayınvalidem de burada. Vallahi ben de çok şaşırdım yani. Neyse şimdi yoruldum. Şöyle bir kahve yaptım, dinleniyorum. Hı hı. Ay Gözde ne diyeceğim? Bana bak, eşyaları toparlarken Mehmet Ali'nin yıllığını buldum, yıllığını. Gerçekten. Hayır diyorum ki şöyle bir açayım okuyayım. Acaba bana anlattığı kadar çalışkan mıymış yani lisede? Evet. Tamam, tamam. Ben zaten ilginç bir şey bulursam <laughs> fotoğrafını çeker gönderirim sana. Açık dalga geçeriz şu Mehmet'e. Tamam, tamam Gözdeciğim. Hadi öpüyorum. Hadi bay bay. Evet. Mehmet Ali.
Kızım sen ne yapmışsın ayol? Bunları yıkamadan doldurmuşsun hurçların içine.
Aa, anneciğim e, yıkandı, temiz onların hepsi.
Yıkansa evladım bunlar temiz kokar. Bak, bak kokmuyor işte. Pis kokuyor.
Anneciğim bu kıyafetlerin hepsi temiz, öyle koydum ben hurca.
Evladım temiz değil. Sen bunları yeniden at makinaya, şunları yarısını at şunları çocuğum makinaya.
Ay anne.
Şunları yıka, ben de geri kalanını bari al bunları. Böyle olmaz, böyle ev kadınlığı bu değil. Ben de geri kalanını alayım bari. Aşağı makineye götüreyim, yıkayayım, böylelikle daha çabuk biter. Hadi kızım, hadi. Şuradan şeyi bir daha alayım, dur.
Tamam anne.
Dur, dur, dur. Hadi hemen at onları, anca kurur onlar. Ay!
Alo Mehmet Ali. Bak annen taşınmamamız için elinden geleni yapıyor. Çok ciddiyim hayatım, ben yirmi dört yıldır tanıyorum kayınvalidemi. Vallahi bir işler çeviriyor Mehmet Ali. Annen bir işler çeviriyor. Bana karşı inanılmaz iyi. Çok iyi davranıyor bana. Kesin bu işin içinde bir iş var Mehmet Ali. Ve bak çok büyük bir tehlikeye işaret ediyor bütün bunlar. Uyarıyorum. Bak seni şimdiden uyarıyorum. Ne olursa olsun taşınıyoruz biz bu evden Mehmet Ali.
Anne ne oldu hayırdır? Niye çağırdın beni apar topar?
Çok önemli bir sorunumuz var oğlum.
Anneciğim korkutma beni. İyi misin?
İkimizin de iyi olması sana bağlı Mehmet Ali.
Anne Allah aşkına ne söyleyeceksen söyle, çatlatma adamı.
Bana neden yalan söyle... söyledin?
Neden?
Buradan basbayağı taşınıp gidiyorsunuz. Sen bana niye yalan söylüyorsun evladım? Ben seni bana yalan söyleyesin diye mi doğurdum bugünlere getirdim ya? Besle karga yoysun gözünü.
Öyle deme anne. Öyle deme. Ben tam olarak yalan, yalan söylemiş sayılmam.
Sus!
Niye biliyor musun? Bak eşyaları toplarken kullanmadığımız eşyaları da ayırdığı için tam olarak yalan söylemiş sayılmam bence.
Kıvırma Mehmet Ali bana, kıvırma.
Anneciğim hiç endişelenme, sen gönlünü ferah tut. Taşınma falan olmayacak. Ben halledeceğim o işi.
Ben niye endişeleniyorum? Burada endişelenmesi gereken biri varsa ben değilim, sensin.
Neden?
Neden? Neden acaba?
Ev sahibi üç aylık kirayı peşin istiyor aslanım.
Tamam, tamam bizim için hiçbir sorun yok o konuda. Yeter ki bir an önce taşınalım şu evden.
Çok güzel. Depozito konusunu da halletmiştik.
Halletmiştik.
Bana bak Mehmet Ali, ben her şeyi biliyorum.
Anne neyi biliyorsun?
Eğer sen bu taşınma meselesini halletmezsen ben Aslı'ya çıkarım. Deniz'in senin ilk aşkın olduğunu söylerim ona göre.
Kullanma o kelimeyi.
Bu taşınma işini engelleyeceksin. Anlaşıldı mı? Yoksa giderim her şeyi bir bir anlatırım, söylerim ilk aşkın olduğunu.
Kullanma o kelimeyi anne, ne olur o kelimeyi kullanma. Ayrıca sen bunu nereden öğrendin anne ya?
Anneler her şeyi duyar bilir.
Rıfkı söyledi değil mi? Ah abi, ah abi hata bende. Sen niye güveniyorsun bu Rıfkı'ya ya?
Sen şimdi bırak abinin söylemesini filan. Çık yukarı, karını ikna et çocuğum. Yoksa gidip her şeyi söyleyeceğim ona göre.
Anne, ayıp olmuyor mu ya? İnsan oğlunu tehdit eder mi?
İnsan karısına yalan söyler mi? Hadi geçtim karısını. İnsan kendini doğuran anasına yalan söyler mi? Ben seni böyle mi yetiştirdim evladım? Asıl senin yaptığın ayıp sana. Ee, ne yaptın? Kolayladın mı işlerini bari kızım?
İşte yavaş yavaş toparlanıyoruz anne. Yani haftaya taşınırız bence.
Öyle mi? Haftaya taşınıyorsunuz yani. Aa, e niye o kadar geç?
İşte Mehmet Ali emlakçıdan yeni taşınacağımız evin deprem risk raporunu istedi. Sanki bu evin var da.
Var.
Bu evin var.
Nerede anne? Ben hiç görmedim.
Karşında gece gündüz görüyorsun. Bu evin deprem risk raporu benim evladım. Ben bu evin inşaatında sabaha kadar inşaatın başında bekledim. Altında kayalar çıktı, na böyle böyle kayalar. O kayalar kırılırken kaç tane kepçenin dişi kırıldı biliyor musun sen?
Anneciğim bu böyle sizin düşündüğünüz gibi bir şey değil.
Aman neyse hadi. Emlakçınıza gidin söyleyin bir an önce şu deprem risk raporunuzu versin de vakitlice taşının gidin evladım.
Dur bakalım Aslı, dur. Şimdi bu emlakçı bir haftada bu raporu çıkaramayabilir. Yani daha kesin değil anne.
Hı, canım benim. Yani o tutacağımız ev olmaz, başka bir ev olur.
Tabii, tabii kızım. Hadi sen git bana bir kahve yap bakayım.
Tamam anne.
Mehmet Ali, buraya gel. Bana bak. Ya bugün bu taşınma meselesini kökünden çözersin ya da şimdi mutfağa giderim. Aslı'ya Deniz'in senin ilk aşkın olduğunu söylerim Mehmet Ali bak. Şşt, çok ciddiyim ben.
Anne kullanma o kelimeyi. Ne olur kullanma o kelimeyi. Sen merak etme, ben çözeceğim her şeyi.
Hadi bakalım göreceğiz. Ne yapıyorsun sen oğlum? Delirdin mi sen?
Ben de akıl bırakmadınız ki anne.
Sade.
Sade yapıyorum anne.